Besin tüketim sıklığı anketi oluşturabilmek için yapmamız gereken ilk şey ekstralar opsiyonlara girerek sol alttaki Food Frequency'den bir kalıbı çoğaltmaktır. Burada çoğalttığımız kalıba isim veriyoruz. Örneğin anket F F Q şeklinde. OK'ye tıkladım. Ardından anket F F Q'yu seçip kalıp olarak ata dedim. Bu işlemden sonra kaydet ve kapatı tıklıyorum. Oluşturduğumuz besin tüketim sıklığı kalıbını, yani anketimizin içindeki besinleri değiştirebilmek için hesaplamalar Food Frequency değiştire tıkladık. Burada BeBiS sizler için hazır bir besin tüketim sıklığı şablonu vermektedir. Buradan istemediğiniz besinleri silebilirsiniz veya siz kendiniz sıfırdan yeni bir şablon oluşturmak istiyorsanız düzenle, boş satırları sile tıklayınız. Bu şablon artık boş bir şablondur. Burada istediğimiz besinleri, bizim anketimizde kullanacağımız besinleri buraya tek tek giriyoruz. Örnek olarak ekmek girdim burada. Tam buğday unundan ekmeği seçtim. Bir diğer besin giriyorum. Beyaz ekmek. Gördüğünüz gibi buradaki miktarlar sıfır gelmiştir otomatik olarak. Bu miktarları herhangi bir şekilde bu kalıbın içerisinde değiştirmiyoruz. Besin tüketim sıklığı anketimizde kullanacağımız tüm besinleri şablonumuzda girdikten sonra kaydediyoruz. Ardından hesaplamalar Food Frequency, Food Frequency olarak yazdıra tıklarsak bunu bir Word formatına aktarmış oluruz. Dolayısıyla anket çıktılarımızı buradan çok kolaylıkla alabiliriz. Bu öncelikle bu sayfayı düzenlemek gerekiyor. Burada yazından sonra Enter'a basarak bir satır atladım ve geri kalan tüm bilgileri işaretledim. Ardından bunları sola hizaladım. Gördüğünüz gibi artık daha düzgün bir şekilde görünüyor. Buradaki bir iki üç dört beş altı günde kaç adet tüketildiğini, ortadaki bir iki üç dört beş altı haftada kaç kez tüketildiğini, en sağdaki bir iki üç ise ayda kaç kez tüketildiğini belirtmekte. Örneğin kişi tam buğday ekmeği günde üç defa tüketiyorsa burayı işaretlemeli. Haftada beş defa tüketiyorsa burayı, eğer ayda iki defa tüketiyorsa burayı işaretlemeli. Dolayısıyla bu şekilde anketimizin BeBiS'e girişini kolaylıkla yapabiliriz. Burada önemli bir nokta şu, bu düzenlenebilir bir Word formatıdır. Dolayısıyla örneğin kişilerin burada olmayan başka besinleri ekleyebilmesini istiyorsanız bu durumda altta biraz boşluk bırakırsınız ve kişiler buraya kendi istedikleri besinleri yazabilir ve daha sonrasında sıklığını seçebilirler. Veya örneğin buradaki gramajlar sizin için kullanışlı değilse bunları silebilirsiniz veya kişilerin bunları karalayıp yan tarafına kendi tükettiği gramajları yazmasını sağlayabilirsiniz.